Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel videonun e, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle şöyle bir timsah tokamız var. dört buçuk santimlik bir timsah toka kullanacağım. Siz dilerseniz çıt çıt tokada da kullanabilirsiniz. Keçe ile kaplayalım. Tokanın genişliğinde kestim keçeyi. Kurdele ile de yapabilirsiniz ama örgüye tam yapışması açısından burada ben keçe kullandım. Evet, bu şekilde keçe ile kaplamış olduk. Hemen salkım tokamızın salkım olan kısmını örelim. Farklı bir model. Evet, on beş adet zincir çekelim. on beş. Elimle tutuyorum. İki tane daha zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü zincirin içine bir ve iki tane ikili trabzan ördüm. Evet, iki tane ikili trabzan ördük. Bir tane zincir çekiyorum. Şu aradan geçip ilmek kaydırma yaptım. Buna kirpik de deniliyor. Bir, iki zincir çektim, tekrar aynı yere bir ilmek kaydırma yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on beş. Aralarındaki mesafelerin eşit olması için sayıyorum. on beş tane zincir çektim. bir, iki. iki tane daha çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Şöyle bir, iki, üçüncü ilmeğe ikili trabzan yapacağım. iki tane. Bir tane zincir çekiyorum. Şu aradan geçip ilmek kaydırma, bir, iki zincir ve ilmek kaydırma. Bu şekilde dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bunu yapacağız. Geriye nasıl döneceğiz onu göstereceğim şimdi. Diyelim ki istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde yaptık. Şimdi geriye doğru döneceğiz ki şu görüntüyü oluşturacağız, karşılıklı yaprakları. Bu tek sıramızdı. Şimdi ikinci sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane kaydırma yaptım geriye doğru. Şimdi iki yaprağın arasına bir tane yaprak öreceğiz. Şöyle görünmesi için. bir, iki zincir çektim. Aynı yere iki tane ikili trabzan, bir zincir, ilmek kaydırma ve iki zincir. Yeniden aynı yere ilmek kaydırma ile kapatıyorum. Bakın oluşuyor. Hemen dibindeki ilmeklerden yine aşağıya doğru ilmek kaydırma yapacağız. dört, beş, altı, yedi.
Şöyle sekiz. Şimdi tekrar yedi tane kaydırma yapacağız. üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki zincir, ikili trabzan, ikili trabzan, bir zincir, ilmek kaydırma, iki zincir ve ilmek kaydırma. Bakın, bu güzel modelimiz oluşmaya başladı. Yine aşağıya doğru ilmek kaydırma ile devam edeceğiz. Tamamen e, bitene kadar bu işlemleri tekrar edelim. Evet. Saç uzunluğuna göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen birleştirme aşamasına geçelim. Şu bitiş noktasını yukarıya bırakacağım ben. Yukarıda kalsın. İpini keseyim. Benim ördüğüm salkım tokanın uzunluğu şöyle hemen bakalım, kırk santim. kırk santim örmüşüm. Şu beş yapraklı olanları birleştireceğim şimdi ben. Silikon yardımı ile şöyle yapıştırıyorum. Bakın çok şık, çok güzel bir toka oldu. Dilerseniz böyle de kullanabilirsiniz. Tabii bunu yapıştırmadan önce şunu yapıştırsam iyiydi ama şu arada zaten boşluk var. Silikonu ben şöyle araya sıkacağım.
Ve şimdi bastırarak yapışmasını sağlayacağım. Evet. Gizli bir yine salkım tokanın yeri gizli oldu. Şimdi tasarım size nasıl içinizden geliyorsa öyle devam edin. Hafifçe sıkıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü yapraktan sonra şöyle araya bir tane yapıştırdım. Bunun tasarımı bana ait. Instagram hesabınızdan yaptığınız zaman bizleri etiketlemeyi unutmayın lütfen. Emeğe saygı adına. Evet. Yine bir, iki, üçüncü yapraktan sonra yapıştırdım. bir, iki, üç. üç ile dördün arasına şu şekilde yapıştırıyorum. bir, iki, üç. üç ve dördün arasına bir, iki, üç ve buraya. Evet, yine çok güzel bir çalışma ile karşınızda oldum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.